Evet. Hazır mıyız? Hocamız müsabaka hakkında açıklamalarda bulunacak. Buyurun hocam.
Ee, öncelikle e, bu müsabakaya e, Çorum'un e, genç oyuncularını, altyapı oyuncularımızı çıkarmamıza vesile olan e, kulüp başkanımız Sayın Oğuzhan Yalçın'a teşekkür ediyorum. E, bu takımdan A takıma e, kazandırmak istediğimiz oyuncular var ve bu anlamda e, bu maç çok anlamlı ve önemliydi oyuncularımız için. <clears throat> Maça gelecek olursak rakibimizin ön alandaki hücum opsiyonlarının ne kadar etkili olduğunu biliyorduk. Bununla ilgili de savunma anlamında önlem almaya çalıştık. Maçın genelinde oyuncularımız bunu buna iyi cevaplar verdi. Ee, tabii bireysel hatalardan yediğimiz goller oldu. Ee, ama tabii ki bu hatalardan ders çıkarıp e, genç oyuncularımızın gelişimine katkı sağlaması adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ee, rakibimizi tebrik ediyorum. Ee, Başakşehir'e ligde ve kupada başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Bir soru sorabilir miyiz?
Tabii ki.
Geçmiş olsun hocam. Genç takımla mücadele ettiniz bugün ağırlıklı olarak.
Teşekkürler.
Bu kararı neden aldınız? Ee, daha önce kulübün bir açıklaması var tabii ama biz sizden de duymak isteriz. Bir de şöyle iddialar da oldu.
Evet.
Burada çalışmak için saha bulamadığınıza dair, o yüzden bu kararı aldığınıza dair. Bunu da, buna da bir açıklık getirebilir misiniz?
Şimdi şöyle, Bandırma maçından sonra e, kulüp yönetimimiz e, böyle bir açıklamada bulundu. E, çünkü maç trafiği çok yoğun bir fikstüre girdik ligde. Yani bizim şu an öncelikli hedefimiz ligde e, hedeflerimiz var. E, bu hedefleri gerçekleştirmek istiyoruz. Ve bu dönemde de hani salı cumartesi, salı cumartesi üst üste maçlar oynayacağız. E, buraya gelip otobüs yolculuğuyla tekrar geri döneceğiz ve tekrar Sakarya'ya gitmek yani takımımız adına biraz yorucu ve yıpratıcı olacaktı. Aynı zamanda dediğiniz gibi İstanbul'da e, antrenman yapacak saha imkanı bulamadık. E, bu yüzden de gidiş gelişler takımımızı yıpratacağını düşündüğümüz için kupada da ilk maçı kaybettiğimizden dolayı e, böyle bir karar aldı yönetim. E, bu kararı e, aleyhimize çevirmek de gençlerimiz adına işte Türkiye Ligi'nde şampiyonluk yaşamış, Avrupa Kupası'nda yıllardır oynayan bir takıma karşı mücadele etmelerini sağlaması genç oyuncularımız adına da e, güzel bir tecrübe oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Yalnız ben bunun sesini alamadım ya.